Yapabileceklerimiz mi, hayal ettiklerimiz mi diye bir konuşma içereceğiz. Ee, bizim burada neyi e, yapabileceğiz bu yaşamda, ne yapmamız gerekiyor, neyi hayal etmemiz gerekiyor? Ee, bütün bunları burada sizinle konuşacağız. Evet, ne yapabiliriz biz kendimiz için, bu yaşam için e, veya toplumsal olarak? Buradan bir giriş yapalım isterseniz.
Yani her şey e, birçok durumda dengeye ve farkındalığa bağlı olduğu gibi burada da esas olan denge ve farkındalık. Önce kendimizi fark edeceğiz. Verilerimizi bileceğiz. Sonra hayal gücümüzle ya da aslında hayal gücü insana bir e, illüzyon da açabilir. Fakat olmazsa olmaz bir durum. E, insan hayal ettiklerini e, ideal, ideal haline de getirebiliyor. Bu bakış açısındaki bilincinin kuvvetli olmasıyla, bilinç açıklığıyla çok bağlantılı bir şey. Biz genelde insanlara e, bazen soruyoruz mesela, diyoruz ki gerçekten yapabilecekleriniz mi, hayal ettikleriniz mi? Bakın etrafınıza, e, özellikle dijital platformda şununla karşılaşırsınız. Birçok insan sanalın arkasına saklanarak hayal ettiklerini yapıyormuş gibi tanımlar.
Evet.
Peki bu, bu e, mistik alanda, işte enerji ve frekans alanlarında, kuantum alanlarda nasıl tepkilerle karşılaşıyor? Bazıları diyor ki işte e, pozitif olumlamayı, e, hayata akışı bırakmayı, e, o hayatın akışında işte yapabileceklerini yapıyormuş gibi düşünmek, yapmış gibi düşünmek, onu davet eder yaklaşımı var mesela.
Çekim yasası.
Çekim yasası. Peki çekim yasası insanın neyini çekiyor? Na- nasıl yapıyor yani bunu?
Evet.
Aurada, auradaki e, gerçekten hissettiklerimiz mi yoksa dudaklarımızdan dökülen kelimeleri mi çağırıyor bize?
Evet, burası çok önemli. Lütfen burayı iyi dinleyin.
Şimdi arkadaşlar, dostlar, e, kıymetli izleyiciler ve dinleyicilerimiz, size şöyle söyleyelim. Siz daha iyi biliyorsunuzdur mutlaka da. Biz sadece bildiklerinizi hatırlatmak anlam- amacındayız. E, çekim yasasında dudaklarımızdan çok güzel kelimeler düşebilir. Fakat o kelimelere doğru frekansları, doğru duygu ve düşünceyi, inanışı samimice, adil bir şekilde inanarak yansıtmıyorsak, onu yaşamıyorsak, hissettiğimiz varoluşu auramızda genleştiririz. Titreşim, auramızda genleşen titreşimin e, varoluşun çekim yasasıyla bağlantısı burada başlar. Aurada titreşime yol açtığımız varoluş, gerçek olan, gerçekten tabi olduğunuz şey neyse çekim yasasında onu davet edersiniz. Auranız neyi titreştiriyorsa etrafınızı kaplayan, sizi kaplayan, sizden e, bilinç alanlarınızdan varoluşta samimi olarak tabi olduğunuz inanış, yaşayış neyse auranız onu çağrıştırır. Çünkü onu titreştiriyor. O frekansları evrene gönderiyor. O frekans dalgaları yayılıyor. Ve geri dönüşü de bu boyutta olacaktır. Şimdi dudaklarımızdan, ağzımızdan çıkan, hani Mevlevice diyor ya, dili kalbe indirmek diyor ya.
Evet.
Eğer dili kalbe indirmediysek dildekini çağıramazsınız. Çekim yasası size bunu sunmaz. Çakraların hiç şakası yok. Hiç şakayı sevmezler.
Evet.
Hiç espriden anlamazlar. Yani siz düşünüyorsunuz, o bölüme ait çakra bilinçleri söylediğiniz her şeyi gerçekten kabulleniyor, varmış gibi. Yani sizin söylediğiniz negatifse negatif, pozitifse hemen kaparır. Şaka yaptım, affedersiniz deme şansınız yok çakranıza. Bakın, biriyle anlaşırken yazışarak deneyin, konuşarak deneyin. Yazışarak mı kendinizi daha iyi tanımlarsınız? Yoksa ses frekanslarıyla mı etkileşiminiz daha güçlü olur?
Tabii ki ses.
Tabii ki de yazışmak tanımlamanın not alma serisidir. Not alabiliyor gibi düşünün.
Evet.
Ama konuşmakta tamamen duygu düşünceyi karşı tarafa frekans enerji olarak yansıtıyorsunuz. Konuşurken başkasınız, yazarken başkasınız. Yazdığınız kelimeyi konuşurken söylerseniz mesela şöyle, seni seviyorum demek var bir. Bir de seni seviyorum, bak seni severim ima ederek, bir şeyi ima ederek o kelimeyi sertleştirmek var. Bunu yazarsanız, böyle yazdığınız zaman seni seviyorum bunu göstermeden, bu sesi ifade etmeden, bu frekansı yayınlamadan söylemekle seni seviyorum arasındaki farkı karşıdaki okuyan nasıl algılayabilir ki? Acaba ne diyor oluşur yani? Gerçekten atmosferde yaşanan olaya göre hangisi nasıl seviyor? Yani iyi anlamda mı seviyor yoksa bana kızgın mı? Bunu yansıtmak başka bir şey. Ya bizim bakış açımız böyle en azından. Biz böyle düşünerek yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi aslında e, hayal ettiklerimiz mi e, yoksa yapabileceklerimiz mi sorusunu e, bir cemiyette aslında böyle bir oturumda bir soru olarak sormuştum.
Ee, birçok insan farklı cevap verdi. Bir tane hanımefendi, dişil enerji, o kadar güzel bir cevap verdi ki. Çok makul mantık üzerine bir cevap verdi. Bana söylediği şeyi sizinle paylaşayım.
Evet.
Dedi ki ben yapabileceklerimi hayal ederim dedi.
Çok güzel.
Ben böyle yani düşündüm şöyle, bu nasıl bir bilinç, nasıl bir bakış açısı diye. Şunu anladım. Zaten analizde şu çıkıyor. Son derece garantici, riskleri minimize ederek yaşayan bir insan karakter yapısı. Ama makul ve mantıklı mı kurduğu cümle? Evet.
Evet.
İşte evrene ne gönderiyorsunuz? Gördüğünüz gibi o gelmiyormuş. Evrene gönderdiğiniz samimi olan duygular, yani ağzınızdan çıkan evrene gönderilmiş bir şey sayılmıyor.
Evet.
O sizin için çakranızda sizinle dönüşen bir enerjidir. Ama samimice dili kalbe indirerek gönderdiğiniz o gerçek duygunuz neyse auranızda sizinle titreşim sağlayan o aurayı oluşturuyor. Oluşan bu aurada evrene gidip geri size dönüşünü zaten tezahür ediyor, yaşıyor. Bu varoluşun içinde insanlar mesela e, neden her istediğimiz oluşmuyor? Ya da neden, neden istediğimiz bir şey çok hızlı bir şekilde oluşabiliyor? Ya da istemeden daha düşündüğümüzde düşünüyoruz ve o şey düşündüğümüz şeyle karşılaşıyoruz. Bunu hangi kriter bu seviyeye getiriyor? Bunda hassas nokta şu. Öyle dengeli, öyle yerinde, öyle odaklı, samimi bir istekle bulunarak emek veriyorsunuz ki o verdiğiniz emek oluşuyor. Bir şeyin emeğini vereceksiniz. Onu isteyip, yani onu talep edip, tercih edip o boyutta ilerleyecekseniz, samimiyseniz o insanın başaramayacağı hiçbir şey yok.
Burada şunu söyleyebilir miyiz?
Buyurun.
Ee, ya biz bir şey istiyoruz ama nasıl istiyoruz e, dedik zaten. Ee, evet, kendi mantığımıza veya işte yaşamımıza, kendi bilincimize yansıyan duygu neyse onu fark edip e, o doğrultuda düşünmemiz gerekiyor. Yani ona inanmamız gerekiyor. İnandığımız şeyin peşinden gitmemiz gerekiyor. Bilincin inanmadığı hiçbir şeye, bilinçaltımızın inanmadığı hiçbir şeye, duygularını hissedemediğimiz hiçbir şeye e, geri dönüş sağlayamayız. Ancak biz inandığımız e, dürtülerin karşısında e, Talep ettiğimizi yaşarız diyebiliyoruz. Her şey için öncelikle bir emek vermemiz gerekiyor. Emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Ee, biz ne kadar durduğumuz yerde istesek de bize onlar gelmiyor. Çünkü e, bilinç de, beden de, ruh da biliyor ki bir şeyi istiyorsan çaba sarf etmen gerekiyor. Sen ön belleğinde ne düşünürsen düşün. O çabayı da verecek olan e, hani sensin, vermeyecek olan da yine sensin. E, çünkü neden? Biz kendimize inancımızla, sorduğumuz soruyla bir kere ya kendimizi harekete geçiriyoruz ya da kendimizi e, olduğumuz yerde saydırıyoruz. Ne diyoruz? Yani bilimsel anlamda da biz şunu hep konuşuruz. Bilim de bunu destekler zaten. Beynin bir ön lobu vardır. E, kendinize bir çözüm yolu arıyorsanız e, o sistem sizi çalıştırmaya başlıyor. Vücutun, beynin işleyiş yapısı bu zaten. E, ben bunu nasıl yaparım? Ben bunu nasıl çözümlerim? Ben bunu nasıl alırım? Yani bir soru soruyorsunuz kendinize. Sorduğunuz soruda zaten hareket başlıyor, emek başlıyor.
Bu kendimizi düşmek değil mi?
Ve en sonunda da sonuca ulaşıyorsunuz. Bir şekilde ulaşıyorsunuz. Çünkü siz o soruyu sorduktan sonra zaten e, sistem de sizi ilerletiyor. Önünüze e, onu getiriyor derken burada siz soruyu sorarak zaten harekete geçiyorsunuz. Sistem sizi harekete geçirmeye başlayan enerjileri size yollar ve siz onu yaparsınız. Belki cebinizde para yoktur, makarna pişireceksinizdir. Bu makarnayı e, alabilmeniz için hani paranız yok dedik, ne dedik ama ben bu makarnayı nasıl alırım? Ya bir iş önünüze çıkacaktır, ya bir komşunuz getirecektir, bir şey. Çünkü siz ne yaptınız? İlk adımı attınız, emek verdiniz. Nasıl sorusunu sordunuz ya da aynen hani bir şekilde bu size geliyor.
Samimice istiyorsunuz bakın.
Sistem birini karşınıza çıkartıyor. Biz buna mucize diyoruz. Oysa ki mucize değil, sen bunu talep ettin, istedin yani.
Çok doğru. Bu mucize falan değil. Emeği var bir.
Evet, sen bunu talep ettin, emek verdin. Bir kere talep etmeyle başlıyor zaten. Ha sen bunu fark ettin, emeğini sürdürüyorsun, makarnayı alıyorsun. Belki iş çıktı karşına, çalıştın, paranı aldın. Belki işte komşun geçerken sana bıraktı e, ya da yemeğe seni davet etti. O makarna önüne geldi. E, bir kere bir hareket, bir emek var. Kişinin yaşam gücüne göre emek geliyor.
Koşul.
Ha, sen bunu fark edip de Aa, ben makarna istiyordum, ben bunu nasıl ulaşırım dedim ama bak geldi e, diye kendine bir dönüp teşekkür ediyorsan burada e, devamı da geliyor artık. O makarnanın yağı da geliyor, suyu da geliyor, tuzu da geliyor, salçası da geliyor. Her şey gelmeye başlıyor. Neden? Siz zaten hareket etmeye başladınız artık. Onu gördünüz, okuyorsunuz e, ve artık bunu yapıyorsunuz.
Ama biz bunu yapacağımıza inanmıyorsak, yani biz e, nasıl ifade edeyim bunu? E, nasıl sorusu yerine hani neden gibi bir soru ekliyorsak burada kendimize e, veya nasıl ha, söylediğiniz şey aman ya da işte söylediniz makarnaya ihtiyacım var, makarna yapacağım.
Niye olsun ki? Mesela niye olsun ki?
Aman nereden gelecek, kim verecek, ben nasıl iş bulacağım ki? Hani e, iş bulamam, pardon nasıl değil, iş bulamam sorusunu kendinize yöneltiyorsanız orada e, sistem size o makarnayı da getirmiyor, o işi de getirmiyor, o olayı da size sunmuyor. Yani bazen e, birbirimize vesile oluyoruz ama ruhsal boyutta belki işte iletişime geçiyoruz. Bir şekilde enerjileri harekete geçiriyoruz ama bunu nasıl geçiriyoruz? Emeğimizle geçiriyoruz. Kendimize ilk önce kendimize sorduğumuz bu soruyla, bu yaklaşımla hareket başlıyor ve olay zincirleme devam ediyor. Farkına varıyorsak, çözüyorsak olayı ilerliyoruz. Ama farkına varmıyorsak gene aslında geliyor ama farkına varmadığımız için biz o kapıları kendi kendimize kapatıyoruz diye düşünüyorum.